Broken heart falan diyor böyle.
Niye broken heart? Kırık kalpler?
Ne bileyim, bana mı geldi onu da anlamaya çalışıyorum.
Sen üstüne alındın. Şimdi insan böyle ruh hali kötü olunca her şey üzerine alınıyor.
Belki de. Doğrudur.
Değil aslında.
Doğru olabilir. Olabilir. Duygusal bir insan.
Nasılsın?
Daha iyiyim bugün.
İyi gördüm.
Hı hı, daha iyiyim.
Galadan haber ver.
<laughs> Her şeyi birlikte burada yaşadık yani.
Yaşadık. Ne düşünüyorsun?
Hı hı.
Üzerine yattın, uyudun, düşündün, geldin.
Yani böyle kendimi savaştan çıkmış gibi hissediyorum zaten. Bir onun hani yani evet.
Psikolojik olarak zaten kendi kendini hırpaladın zaten.
Evet, hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak sanki böyle 10 kilometre koşmuşum da eve gelmişim. Zaten eve gittiğimde böyle bir pestil vaziyette bakıyorum. Annemler bekliyordu. Annem bizdeydi. Ne oldu diyor. Bilmiyorum anne, ne oldu? Ben de bilmiyorum falan diyorum yani.
Şuursuz.
Evet, böyle gerçekten bir süre şuursuz kaldım.
Bir süre şuursuz kaldın.
Hani yaşadığım şey gerçekten hani yaşadım yani. Burada hep birlikte yaşadık zaten. Size de yaşattım, özür dilerim.
Biraz fazla reaksiyon göstermiş olabilir misin acaba?
Bilmiyorum, belki hani kendi adıma olan bir birikimdi. Hani ben bilemiyorum yani.
Peki, bulmuşsun giyecek bir şey.
<laughs> Yani çıplak, çıplak gelemem.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun?
Karaköy'e gidiyorum ben. Bir akşam Karaköy'e.
Peki, gel bakalım. Gülşah.
Çorabını, ayakkabılarını falan çok beğendim Ezgi. Eteğin bir tık kısa, yani arkadan Aziz bilirim.
O terzi azizliği olmuş aslında. Yani bayağı uzun bir etekti bu.
Ben de yaşadım bugün.
Hani böyle çekiştiriyorum ama.
Sen bu kadar kısa giymezsin.
Ama çorap, kalın çorap diye rahatım yani.
Ha, o yüzden çok kötü durmuyor o eteğin boyunda diye. Çünkü biraz indirmişsin yani içindeki fileli olması değişik, güzel.
Deri.
Ama öyle siyahın üstüne mi gerek var mıydı? Belki gömlek de olabilirdi ama siyah body de kötü değil.
Yani işte beyaz gömlek giymeyelim diye hani hep burada konuşuyoruz ya.
Hı hı.
Evet, ben de bunu beyaz gömlekle kombinlerdim. Ama gene beyaz gömlek giyip gelmiş olacaktım. Onu istemedim. Hadi siyahın üstünde biraz daha kaybolsun dedim. Parlak bir deri çünkü.
Yani sen normalde de kötü değilsin. Zaten bunu biliyorsun. Bir de bir şey demek istiyorum gala ile ilgili.
Tabii.
Çünkü ben de hani rakip olarak görüyorum. Hepimiz kendimize göre kendimizi iyi görüyoruz. Şöyle hepimizde bir çizgi var. 3 tane çizgimiz var. Hırslarımız, üzüntülerimiz, yani içimizde beslediklerimiz bilmem. Sen biraz o kırmızı çizgide bence aslında hepimizi biraz ötekileştirdin. Yani kim çıksak, ha ben kendi adıma konuşuyorum çünkü ben de yaşadım, ben bir final geçirdim ve 4.
Şimdi Gülşah. Hayır, kendi adına ben burada...
oldum.
Doğrudur. Ben de ikinci oldum. Final geçirdim. İkinci oldum. Hiçbir zaman buradan gitmeyi de hiçbir zaman düşünmedim.
Merakımdan soruyorum.
Ben senin merakının cevabını vereceğim şimdi. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bu programa katılırken o gün de söyledim. Güvendiğim başka hiçbir şeyim yok zaten.
Bizim neyimiz var?
Yani bilemiyorum, bir beklentim de yok.
Ben kendi adıma soruyorum.
Anlatabiliyor muyum? Sen kendi adına buradan bir iş bekliyorsun mesela.
Ama bak adı üstü moda. Ben evet bekliyorum ve evet.
Tamam. Ben de yoksa, evet, moda programıysa.
Belki senden daha çok hayallerim var. Belki sen o 250 milyara alsan, bir dakika.
Şimdi şöyle.
Sen belki bir yatırım, belki çocuğuna ev alacaksın. Ama Gülşah Yılmaz iyi ya da kötü kendi fikirleriyle bu yarışmadan çıkıp tasarım ya da bir şey yapacak. Yani o yarışmadan çıkıp o egoya Benim hani sahip olsam mesela çünkü moda aşığı olabilirsin ayrı.
Şimdi Gülşah'cığım, şimdi kişiden kişiye senin hayatında benim hayatım farklı.
Tamam. Hani konuşmuyorum, dans etmiyorum, bir şeyler diyorsun ya.
Hayır hayır. Evet, kendi adıma baktığım zaman herkes buraya bir fikirle geldi.
Tamam.
Ben de kendi fikrimle geldim. Hepimiz zaten farklı insanlarız burada. Hepimizin hayatı farklı, hepimizin geçmişi farklı, geleceğimiz farklı olacak. Her şey farklı.
Yarınımız farklı.
Evet. O yüzden hepimizin beklentisi bu yarışmadan aynı değil. Benim geldiğim nokta bu oldu. Anlatabiliyor muyum? Yani bu benim tercihim. Yani bu yargılanacak, sorgulanacak bir şey değil zaten.
Bak yargılama demiyorum. Ne yarışmasındayız biz? Moda yarışmasındayız değil mi?
Moda yarışması ve ben moda yarışmasında eksik olarak 9.
Tamam. Sen kendini 9.
haftada sona çıkıyorsam eğer, demek ki benim bir eksiğim var. Anlatabiliyor muyum? Ben bunu böyle görüyorum.
Bizi ötekileştirdiğini düşünüyorum şu an.
Ben kimse, ben kendi...
Çünkü çıktığın kişiler ikizler gibiydi.
Aa.
Yani o yüzden.
Olabilir, olabilir. Bu benim tercihim. Yani ben eğer burada başarılı değilsem, tarz olarak başarılı değilsem, ben burada şu koltuklarda oturmayı kendi adıma hak etmiyorum.
Ya en iyi ben miyim diyorsun. Kaçıncı hafta çıkmayı, finale kadar çıkmamayı mı planlıyordun?
Evet, elimden geldiğince buraya çıkmamak için çalıştım.
Tam cevabımı aldım.
Anlatabiliyor muyum?
Hepimiz çalışıyoruz iyi ya da kötü.
Evet, doğru. Aa, Gülşah.
O zaman sana haksızlık yapıldı burada.
Hayır, aa.
Ya benim dediğime geliyor.
Gene başladık.
Neye?
Hayır, istediğin yapmışsın, elinden gelene çıkmışsın ama çünkü sen inanıyorsun iyi şeyler yaptığına ya.
Haksız. Evet, demek ki elimden.
O zaman sana
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Aa.
öyle mi hani?
Buradaki konuşmayı haksızlık olarak değerlendirmeyin. Kendisiyle ilgili bir şey anlatıyor.
Kendi düşüncesi olarak parantez yapıyorum.
Ben kendimi anlatıyorum. Kimseden bahsetmiyorum ya.
Yarışmanın kendine ait kuralları var. O kurallar içerisinde baş edemediği yerden bahsediyor.
Benim merak ettiğim oydu.
Evet.
Ama yaptığı şeylere inanarak geliyor buraya. Ama bunların karşılığını alamadığını söylemek bana bunu hatırlatıyor.
Ya hepimiz inanarak gel. Ya başarılı değilim diyorum. Aa.
Başka bir şey düşünemiyorum.
Demek ki başarılı değilim ve o koltukta oturmayı hak etmiyorum. Bu kadar net.
Ama sana başarılı değilsin, olamadın dediklerinde mesela sen bunu kabul etmeyeceksin.
Ha.
Ben niye kabul ediyorum? Üzgün suratımı takıp oturuyorum. Niye kabul etmeyeyim ya?
Senin biraz içinle dışın başka gibi, biliyor musun?
Ya Çiğdem, gerçekten sen gayet netim.
Çok böyle dolandırarak sanki söylüyorsun gibi geliyor.
Ne düşünüyorsam, ne hissediyorsam her zaman.
Ama şimdi sen kendini All Star'ın şampiyonu gibi ilan ediyorsun.
Aa.
Böyle bir megalomanlık da yok yani. Bak burada herkes var. Emel burada bir renk. Ben burada bir renk. Ayşegül çok büyük bir renk. Sen burada tek başına var olamazsın.
Ben ya başka yere gidiyor işte. Renk demesi bence başka yere gidiyor Öykü Hanım.
Senin gibi 10 tane daha olsa benim burada ruhlar basar. Ben buradan nefes alamam.
İşte bak anlıyor musun? Bak şu an ama yanlış bir yorum yapıyorsun Çiğdem.
Yani nasıl?
Şu an yanlış yorum yapıyorsun. Onun söylediğine cevap vermiyorsun. Sen şu an onun söylediğini destekledin. Kız dün dedi ki ben oynamıyorum, şey yapmıyorum. Sen diyorsun ki o bir renk. Biz renk olduğumuz için burada değiliz. Bunu bir altın çizme yani.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tarz anlamında.
Burası reality aynı zamanda.
Tamam ama renk olarak burada değiliz.
Burada sadece giyinmek olmuş olsaydı yineliyorum. Burada mankenleri tutarlardı, güzel yürütürlerdi, çok güzel otururlardı.
O zaman sen tarzına güvenmiyorsun yani.
Hayır, şimdi sen bunu söyleyerek sen onun dediğini onaylıyorsun o zaman.
Hayır onaylamıyorum. Onun dedi...
Tarz bir bütündür.
Aa.
O da olur, o da olur. Emel giyinemiyor mu? Sen giyinemiyor musun? Artı bir şeyinin olması, bu programa renk katmış olmak senin için kötü bir şey mi?
Sen önce öyle başlamadın.
Yaşadığımın altında, anlattıklarımın altında da bir şeyler arıyorsunuz. Ama ben gayet açık bir şekilde ne hissettiğimi söyledim. Siz altından başka şeyler çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bu da sizin kendi kişisel tercihiniz yani. Bir şey söyleyemem.
Ayşenur.
Senin buradaki avantajın ne biliyor musun Ezgi? Ben seninle ilgili hiç yanılmadığımı düşünüyorum. Büyük bir kadın olmak ve bir yaşının olması, anladın mı? Çünkü sen de senin özel fikirlerini, birileriyle ilgili görüşünü, kafandakileri, kimlerle ilgili ne düşündüğünü merak etmiyorlar. Çünkü sen olgun bir kadınsın ve senin böyle bir şey yapabileceğini düşünmüyorlar ki yani sen söylemek istediğin şeyleri genelde gizleyip başkalarına anlatan birisin.
Nasıl? Anlamadım. Hiç öyle bir şey yapmadım.
İlk sezondan hatırla benim buraya geldiğim günü.
Hiç öyle bir şey yapmadım. Ben sana da...
Bak seninle ilgili hiç yanılmıyorum ben.
Hayır.
Ay Ayşenur deme burada, ben kaç tane insanın yani arkada konuşurken birileriyle ilgili birilerine bir şeyler söylediğini defalarca duydum. Ve sen de bu neden ortaya o kadar çıkmıyor biliyor musun? Çünkü Ezgi olgun bir kadın. Ezgi büyük bir kadın. Bizimle aynı yaşta olsaydın emin ol onları gizlemek yerine ama işte Çiğdem'in içi böyle değil, anladın mı? O sürekli arkada bir şeyler söyleyip birilerinin arkasından konuşabilen bir insan ama buraya geldiğinde o ağırlığı, o olgunluğu takınabiliyor.
Hayır. Ayşenur bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten, gerçekten kendi hayal dünyanda yaşıyorsun Ayşenur.
Sen gayet iyi görünüyorsun. Sen gayet iyi görünüyorsun o eleme potasından çıktıktan sonra. Hatta tebrik ediyorum. Çok iyi görünüyorsun ama üstündeki kıyafetler berbat görünüyor. Bari o göründüğün iyi şeyi yansıtsaydın. Burada oturmayı hak etmiyorum diyorsun. Hak etmediğinde zaten böyle belli ediyorsun ki Zeynep burada yürüyor olsaydı en azından bir tarz görürdük.
Nihal.
Bir hafta gördük yani ki jüri üyeleri bu kararı verdiğine göre Ezgi daha tarz geleceğini düşünmüşler, öngörmüşler.
İlk geldiğin haftayı hatırlatıyorum sana All Star'a. All Star'a ilk geldiğin haftayı hatırlatıyorum sana Nihal.
Ne alaka? Zeynep de ilk gelmişti.
Kendi geldiğim haftayı da.
Ben de bir sezon geçirdim, o da bir sezon geçirdi.
Ayşenur sen geçen hafta kaç kere burada rozet takmak için çıktın?
Ben rozet takılmak için bir şeyler denediğim için çıktım.
Aa, ben de bir şeyler deniyorum.
Bir şey yapmadığım için değil.
Herkes burada bir şeyler.
Problemlerin varken bir şeyler yapamadın. Ama benim de problemlerim vardı.
Ayşenur'cum kaç kere çıktın oraya?
Ama ben yaptım. Ben çıkabilirim.
Tamam. Aa, sen yani herkes bir şeyler deniyor.
Ben bir şeyler denediğim için çıktım. Sen denemediğin için çıktın.
Nereden biliyorsun?
Sen nerede deniyorsun ya?
Nereden biliyorsun?
Şişme montun içine kazak giyip buraya gelmişsin. Bir tane trikonun üzerine deri ceket giyip gelmişsin.
Şişme mont dediğin. Sen ne yapmışsın Ayşegül?
Bunlar mı yani tarz?
Şeffaf ceket denemek şeffaf ceket oluyor.
Bunlar mı?
File çorap
Ben bir şeyler
Şeffaf ceketi burada ben
oluyor.
deniyorum.
giydim zaten.
O bir şey denemiyor.
Herkes kendine göre bir şeyler deniyor Ayşenur.
Herkes öyle giyiniyor.
Sen kendi tarzında
Ya Ayşenur
Senin ruh halinle ben bugün
deniyorsun, o kendi tarzında.
lütfen dev aynasında bakma artık kendine.
kötüyüm. Düz giyinip geleceğim. Ben mi dev aynasına bakıyorum?
Lütfen. Evet sen dev aynasında bakıyorsun.
Pardon, o zaman ben bir aynayım, kendini gör, olur mu? Ben bir aynayım yani.
Yok.
Bana nasıl bakmak istiyorsan öyle görürsün.
Ay yazık ya.
Burada tek dev aynasına bakan bir insan varsa sensin. Herkes çıktı. Kimsenin gıkı çıkmadı.
Sen çıktın.
Doğrudur. Herkesin beklentisi farklı bu yarışmada.
O kadar insan burada kalmak için mücadele ediyorken ben gitmek istiyorum dedin.
Evet, doğru. Ben de çok mücadele ettim.
Keşke gitseydim. Ben seni burada gerçekten görmek istemiyorum yani.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Biz burada oturmak için savaşıyoruz. Sen gitmek için savaşıyorsun ki belli zaten. Umarım da gidersin.
Değişik bir gala yaşandı, değişik bir eleme yaşandı. Tam da Nihal'in söylediği sebeplerden. Yani bu senin yaşadığın, belli ki burada 9 haftada o yakaladığın çizgiyi muhafaza etmek için kendini çok yıpratmışsın. Çok uğraşmışsın, çok çabalamışsın. Şimdi onun yorgunluğuyla beraber bunu yaşayınca tabii ki ileriye doğru bir kendine güç bulamaman çok normal. Anlıyorum.
Ya burası zaten başlı başına zor bir ortam. Yani gerçekten, yani zaten konuşmalar, hani televizyon karşısındasınız. Yapılan konuşmalar ortada ve ben yani normalde verebileceğim cevaplar var ama susuyorum. Zaten benden küçük insanlar var burada. Hani onlara sevgi ve saygı duymaya çalışıyorum elimden geldiğince. Hepimiz farklı farklı karakterleriz. Zaten hani şey sıkıntısı da çekiyorum. Yani bilmiyorum.
Tamam,
Yani iyi değilim yani.
iyi değilim en net özet.
Evet, iyi değilim.
Net özet. Yani bunun üstüne çok fazla tepinmenin anlamı da yok. Anlıyorum. Tabii ki zor bir ortam ama seni şöyle düşün. Zayıf buldukları anda üzerine yüklenmeleri de çok doğal. Burada
Yani zayıf ama insanlık denen bir şey var Öykü Hanım ya.
çok sıkı bir rekabet var Ezgi.
Yani ben burada direkt kendime zaten, yani kendime söylüyorum.
İzlediğin kadarıyla biliyorsun bunu.
Ben diyorum demek ki hala altında bir şey arıyorlar. Yani ben gerçekten bunda art niyet ararım.
Ben duyduğum şeyin üzerine konuştum Ezgi'cim.
Ya lütfen Çiğdem, dün burada da aynı şeyi yaptın.
Orada bana yaptığım şey görülmüyor dedin.
Lütfen, ben burada çırpınıyorum. Diyorum ki ben kendim diyorum orada oturan, dün burada gelmiş bana diyorsun ki galada. İşte sen şöyle diyorsun böyle. Çiğdem yapma bunları.
Galada mı?
Evet.
Ne dedim?
Neyse önemli değil artık. Yani söylüyorsun söylüyorsun ne dedim? Söylüyorsun zaten paramparça ediyorsun yani. Gerçekten zaten burada karşında mutsuz ve burada mutsuz olduğunu söyleyen, burada oturmayı hak etmediğini söyleyen bir insan var.
O zaman kendi adına konuş. İnsanları ötekileştirmeden kendi yorumunu kendin yap.
Ben hep kendi adıma konuştum zaten.
Ben bu yüzden rahatsızım. Anladın mı?
Hayır, ben hep kendi adıma konuştum.
Ben insanım herhalde.
Kendi duygularımı, Çiğdemciğim ben burada hep kendi duygularımı söyledim.
Burada en vicdandan yana konuşan da benimdir. Tamam mı?
Ben burada hep kendi duygularımı söyledim ama sen çekmek istediğin yere çektin.
Ağlamasına şu an sebep ben miyim arkadaşımın o zaman?
Öyle bir şey mi var Çiğdem?
Bilmiyorum.
Senden başka Ezgi de aynı şeyi söyledi.
Benim üzerime konuştu ya şu anda, o yüzden.
Gülşah da benzer şeyi söyledi.
Yani ben yok, az önce laflar etti bana da o yüzden ben de
Sen niye üzerine alınıyorsun şimdi?
Yani
öyle şeyleri kabul
Ayşenur da söyledi.
arkadaşlar zaten ben burada diyorum ki havlu atıyorum diyorum.
etmiyorum.
Siz daha neyi zorluyorsunuz ya? Yani niye üstüme, zaten ben iyi değilim diyorum.
Sadece yarışmayla ilgili değil, bunu kavrarsak eğer,
Mutlu değilim diyorum, iyi değilim diyorum. Siz daha benim hala üstüme gelmeye çalışıyorsunuz ya. İşte bu yani, anladın mı? İnsanı yıpratan şey burada bu. Neyi tartışıyorsunuz ya? Neyi yapıyorsun Ayşenur? Nedir derdi?
Şu an sadece ben ağlayan insana
Programda ilk defa mı oluyor? Pardon.
Ay
üzülürüm. Başka
Yeni mi
lütfen.
hiçbir şeye üzülmüyorum.
katıldın sen?
Ben hala fikirlerimin arkasındayım.
Yeni mi katıldın?
Yeter artık ya.
senin de tepkini gördük, senin de tepkini gördük.
Ben çok samimi bulmuyorum.
Gülşah'ın da sıkıntısını öğrendik.
Netice olarak hala üzerindeyim.
Başka konuşmak isteyen var mı? Ayşegül.
Ben şöyle bakıyorum yani insanların gerçekten böyle buraya geldikleri nokta olabilir. Kusura bakmayın, ben burada çok şey olamayacağım. Gülşah, sen orada olsaydın derdin ki burada açık açık burada kötü tarz olan biri varken ben niye oradayım? Belki kendince içten içe onu yaptı.
Bak ne diyorum derim. Ama beni gönderin, ben kötüyüm demek ne demek biliyor musun?
Tamam, Zeynep de söyledi. Niye kimse Zeynep'in üstüne gelmedi?
Tamam, bir şey söylemek istiyorum.
Çok ilginç yani.
Hayır, Ezgi'ye şunu soruyorum. Her hafta çıktığında o zaman ben kendimi şartlandırdım.
Tamam evet, belki bana da kötü gelebilir o şey olması.
Bitirebilir miyim? Oraya çıktığımda gitmek sen iyi olduğunu biliyorsun bence. Yani ne diyor biliyor musun? Şampiyon belli, ikinciler yarışsın gibi.
Öyle bir şey söylemek istediğini düşünmüyorum.
Yanında birinciler vardı. Hayır, gitmek istiyor.
Sadece fazla alınganlık yapmış olabilir.
Ben tabii ki de derim. Ben varken o niye oldu derim.
Biraz alıngan olmuş olabilir. Bu durum zedelemiş olabilir onu.
Ha, olabilir, ayrı soruyorum o yüzden.
Gülşah kesiyorsan sürekli konuşmayacağım yani.
Ama sen de konuşuyorsun devamlı.
Hayır, ben bitirmedim ki.
Soruna cevap veriyorum.
Bitirmedim. Cevap vermen için bitmesini bekleyeceksin.
Bitmeyecek ki. Sesini biraz daha aşağı tutarak, biraz da
Sesim kısık olduğu için biraz fazla yüksek sesle konuşmam lazım.
Allah'tan, Allah'tan.
Bana böyle Allah'tan falan deme, bu aralar sana oluyorum.
Ah canım.
Sadece hani gerçekten gitmek isteyen Zeynep de vardı. Kimse Zeynep'in şeyinin üstünde durmadı gitti diye ama bu kadar yüklenilmesini biraz saçma buldum. Evet, hani söylediği cümle olarak yanlış anlaşılmaya çok potansiyel bir cümleydi. İşte benim bir numaram yok cümlesi. Hani orada nereye çekersin oraya gider ama onu ne niyetle söylediğin tamamen seninle alakalı. Ben sadece fazla alınganlık yaptım. Ben sana daha sonra da söyledim. Mesela bu hafta toparlanırsın ama hepimiz oraya çıkacağız. Yani bilmiyorum, bu kadar yüklenilmesi bana saçma geliyor.
Bir yarışmacı gözüyle de bence bu güzel bir özetti.
Ezgi gitsin isterdik belki. Yani o açıdan bakıyorum, durumunu değerlendiriyorum. Bana göre de o zaman ikizler gitseydi derim yani. Belki onun için moraller bozuldu burada.
O da mantıklı.
Hani kalmak istiyordun, niye gitmek istiyordun, niye kaldın olabilir belki. Onun öfkesi şu an sana geliyor olabilir. Bence yenilme yani.
Peki. Hazır mısın Ezgi'ciğim?
Hazırım.
Bol şans.
Teşekkürler.
Ezgi Baylar, ayakkabı 500 lira, çorap 20 lira, çanta 80 lira, deri etek 300 lira, kazak 79 lira, deri bluz 300 lira, şal 50 lira, mont 90 lira.
Öncelikle evet birkaç cümle kurmak istiyorum gala geceye ilgili. Evet.
Sen ve Zeynep ortaya kaldınız. Ağlama Ezgi, lütfen.
Sinirlerim bozuk yani düzelemiyorum.
İyi olmadığını biliyoruz. Psikolojik olarak iyi olmadığını biliyoruz. Haftaya ne yaşadıklarını biliyoruz. Koca hastalandı, o kadar şey olmadı, kombileri o kadar iyi olmadı, rozet takıldı, buraya geldin. Onu hepimiz farkındayız. Sen ve Zeynep de arasında ikiniz kaldınız. Çok zor karar verdik. Çok gitmek istedin, çok gitmek istedin. Psikolojik olarak hazırlamayacağım, yapamayacağım derken ben her zaman pes etme, yapmamalısın. Her zaman ne buradasın onu unutmamak lazım. Tarz ve stil göstermek için buradasın. Tabii ki psikolojik bozulabilir. Çok zor anlara yaşayabilir burada ve yaşıyorsunuz. Hepiniz yaşıyorsunuz. Ben bunu biraz senin psikolojinde bozuldu olarak bakıyorum. Ve bugün hazırladın, değil mi? Özellikle kalmak için hazırladın, gitmek için hazırlamadın herhalde.
Nasıl?
Bu programa kalmak için hazırladın. Yani gitmek için değil. Yani kararını değiştirdin, inanıyorum.
Ya evet, size saygısızlık, hayır yani hani elimden geldiğince
Kararını değiştirdin, inanıyorum. Sen burada savaşacaksın, yani inanıyorum ve tekrar senin tarzına burada, tarzına göre geleceksin, inanıyorum. Biz orta karar verdik burada. Seni bıraktık, Zeynep'e yolladık. Çünkü senin ve Zeynep'in arasında tarz olarak fark var. Stil olarak sen daha güçlü yarışmacısın. Ondan dolayı seni bıraktık. Karar yanlış verdin. Gitmek istiyorum, gitmek istiyorum. Çünkü burada herkes olabilir. Hakikaten o yıldızın karşında herkes, o rozetin takan herkes bu durumda düşebilir. Düşünme böyle. Lütfen kendine güven. Benim sadece bu kadar söylemek istiyorum. Üzerindeki çorapı çok beğendim, çok güzel. Botlarını da sevdim. Üstündeki aldığın deri şeyin, giydin, içindeki giydiğin balıkçı yaka bluzunu da sevdim. Ben ceketini sevmedim, boyunu kesti. İyi ki çıkardın onu. Çanta daha küçük olabilirdi. Saçını beğenmedim. Saç toplu at kuru olabilir. Çünkü balıkçı var, şey var.
huni koydum.
Evet, o şelale orada. Biraz gül Ezgi, gül biraz. Bir daha renk katabilirdin. Biraz karanlık geldin aslında. Ama orada da psikoloji biraz bırakıyorum şu anda. Ama tekrar kötü değilsin, iyisin.
Teşekkür ederim.
Morali bozma. 7. Buradasın. İyi, her zaman iyi gelmeye çalış.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bence hata nerede başladı biliyor musun? Sen o psikolojiyle, o hayal kırıklığıyla arkadaşlarından rica ettin. Beni kurtarmayın dedin. Öyle bir şey demeseydin eminim ki onlar seni kurtaracaklardı ve sen o son ikiye kalmayacaktın zaten. Bunların hiçbirini yaşamayacaktık bile.
Doğru.
Böyle o hırsla diyeyim, kendi
Yani ona hırs demeyelim Kemal Bey. Aslında şu, belki suçluluk duygusu da olabilir.
ya bu hırs pozitif anlamda bir hırs.
Yani eşim orada hastanede, ben burada geliyorum. Yoruldum yani.
Tamam işte yani bir şekilde orada sen hayal kırıklığına uğradın.
Oraya git, buraya gel. Yoruldum artık. Ona rağmen ben burada buraya kalıyorsam kendi adıma zaten yani hani yok hani yetişemiyorum zaten, vakit olarak da yetişemiyorum, hiç uyumuyorum. Yani belki de kıvıramıyorum, yapamıyorum işte o moralle, o şeyle, o uykusuzlukla belki öyle kombinler çıkartıyorum, kötü çıkartıyorum. Yani bu benimle alakalı olan bir şey diyorum zaten, benim diyorum. Arkadaşlar hala yok bizi şöyle ezdin, bizi böyle.
Tamam konuya ben anladık zaten. Gala gecesi uzun uzun konuştuk. Sana en çok kızanlardan biriydim ben. Fakat arkadaki oturan herkese de garantisini veririm. Buraya çıkacaksınız hepiniz. Çıkartacağız sizi. Ve bakalım siz o zaman kendinizi nasıl ifade edeceksiniz çok merak ediyorum. O psikoloji başka bir şey çünkü. Bir yüksek topuklu bir şeye ihtiyacın varmış sadece. Bir kalkmaya ihtiyacın varmış. Onun dışında ben de kötü bulmadım. Senin zaten sabote edeceğini düşünmem bu hafta. Öyle bir ihtimal vermem. Yine kendin için öyle bir şey yapacağını sanmıyorum zaten.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ağlama.
Durmuyor yani yapabileceğim.
Ah. Beni biliyorsunuz, biri ağladı mı çok kötü oluyorum.
Biliyorum. Hani tutmaya çalıştım ama tutamıyorum yani.
Olur böyle şeyler ya. Ne, sen ilk yarışmacılardansın. Neler gördük, neler yaşadık buralarda, neler oldu. Yani bir de tabii ki All Star çok önemli. Herkes çıkacak buralara diye düşünüyorum ben. Nazara geldin sen. Hatırlıyor musun diyorduk ya bir Ezgi çıkmadı, bir Ezgi çıkmadı. Nazar, ben nazar diyorum. <laughs> Biraz havayı değiştirelim. Ağlamayalım, sızlamayalım. Yapma, çocuğun seyreder falan iyi olmaz yani senin ağladığını görürse.
Kıyafetine gelince keşke renk katsaydın. Birden hayal ettim seni. Çorabın bir renkli olsaydı. Bir şarap rengi veya oksit sarı. Sana o renkler çok yakışıyor, oksit sarı. Öyle bir şey istedim. Yani aksine de ben saçın çok sevimli geldi bana. Bir şirin olmuş. Benim şeylerim gibi.
Delirme, delirme, delirdim saçı.
Hani <laughs> öyle şımarık bir saç daha bilmem, beğendim ben saçını. Rengin eksik. Evet, zaten hepinizde bir matem var bugün. Nedir bilmiyorum. Sen gitmedin diye mi üzüldüler, mateme girdiler? 7.
Teşekkür ederim.